Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size nasıl bedavaya afiş yapacağınızı göstereceğim. Yani o uygulama biraz yerleri paralı ama ödemeden de olur. Buraya canva.com yazıyorsunuz. Sonra burada Canva'ya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada Google hesabıyla ya da bilemiyorum Facebook. Oradan şey yapıyorsunuz. Böyle bir yer çıkıyor. Mesela ben annem için şey yapmıştım. Anneler günü kutlu olsun diye. Sonra dünyanın en iyi kardeşleri. Burada tasarım oluşturun diyorsunuz. Afiş, sunum, Instagram gönderisi, video, logo, Facebook gönderisi. Ben afiş diyeceğim yine. Şimdi mesela koronavirüsle ilgili var, etkinlik afişi var. Buraya mesela bunu istiyorsunuz. Bunları nasıl sileceğiz diyorsunuz. Buraya da ben bir şey yazmak istiyorum. Bunun serilerini çekeceğim çünkü bayağı bir şey. Mesela bunu silmek istiyorsunuz. Üstüne tıklayıp silme tuşuna bastığınızda her şeyi siliyor. Bundan sonra korku oyunu gelecek. Onu da pusuda bekleyin. Metin yazıyorsunuz. Bir başlık ekleyin. Yani istediğiniz bir yazıyı mesela seçebilirsiniz. Burayı silmeden ben mesela başkalarını düşün. Yok dur. Mesela ne yazayım? Bu kalbi böyle yapıp şey de yapabiliyorsunuz. Dışarı çıkmaktan kaçın. Güzel oldu. Şimdi başka bir yere tıklıyorsunuz. Bunu kaydedeceksiniz, tamam mı? Ama önce mesela ben buraya fotoğrafımı koymak istiyorum falan diyorsunuz. Arka planı da değiştireceğim. Arka plana tıklıyorsunuz buradan. Buradan istediğiniz ücretsiz ücretsiz var. Ben şöyle bir şey seçeceğim. Müzik var. Bunu çok anlamadım. Ben de yani sizinle beraber öğreniyorum. Birçoğunu biliyorum. Efektler bunlar falan, bunları çok bilmiyorum ama buradan mesela anne, anne arattınız. Burada anne ile ilgili birçok şey çıkıyor. Mesela baba, baba. Gördüğünüz üzere. Ama bunlar ücretsiz fark ettiyseniz. Bu Pro. Pro'nun bir aylık şeyi var, deneme. Bunlar yani ücretli. Yani bunları almasanız da olur. Mesela bu çok güzel. Mesela ben bunları yapacağım yani. Burada mesela suratı koymak istiyorsunuz. Yüklemeler deyip bakın. Şimdi buna böyle tıklıyorsunuz. Bir dosyayı bakın göstereceğim. Geliyorsunuz. Kamerayı bilgisayarın monitörüne ya da bir şeyine telefonunuzu bağlıyorsunuz. Sonra buradan mesela Evet, ben çektiğim için kamera var. Oradan fotoğraflarınız neredeyse onu yüklüyorsunuz. Sonra buraya oradan fotoğrafa böyle tıklayıp aç diyorsunuz. O buraya gelecek. Bunu sürükleyip böyle şey yapıyorsunuz. İşte böyle arkadaşlar. Bunu nasıl indireceksiniz? Buradan mesela buradan JPG, bunları bilmiyorum. Yüksek kaliteli bunu seçeceğim ben. Şimdi ücretsiz diyor. Tamam. Ödeveyin ne? Ha, ücretsiz de o. Hayır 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 hayır. Yok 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 yok. O zaman ben arka planı bir değiştireyim arkadaşlar. Para olmaz şimdi. Ücretsiz başka ne vardı? Bu ücretsizdi. Nerede o? Şu. Mesela bu. Bu. İşte bunu böyle şey yapıyorsunuz. Tamam, bu oldu. Yüklendi gördüğünüz üzere. Yükleniyor aslında. Bunu nasıl gireceksiniz? İndirilenlerden geliyorsunuz. Mesela dünyanın en iyi kardeşi. Bak, dışarı çıkmaktan kaçın. Bunların hepsi var. Kardeşleriymiş. İşte böyle bir uygulama. Peki bunu nasıl paylaşacağız? İşte buradan paylaş diyorsunuz. Ben buradan değil, buradan yayınla dedim. E-posta diyorsunuz. Kime gönderecekseniz ve bunu mesela JPG küçük boyutlu görsel diyor. Büyük boyutlu çok güzel diyor. Mesela buraya ne bileyim bir şey sallıyorsunuz işte e-mail, e-posta. Gönder dediğiniz anda onu gönderiyor. İşte böyleydi. Videolar çok bilmiyorum. Hadi bakalım. Bu video açıyor böyle. Mesela bir yani reklam için bu. Bunu silelim. Şimdi tamam, bu kaydedildi zaten. Çıkalım bundan. Sunum. Bunu çok bilmiyorum. Hiç denemedim. Ama bunda da aynı şeyle yapıyorsunuz. Instagram. Peki bunları nasıl göreceğim? Bakın etiket, logo, mektup, ders planı, planlayıcı, raf, birçok şey var. Peki bunları nasıl görüyorsunuz? Zaten burada var ama hadi ben bulamadım falan diyorsanız tüm tasarımlarınız burada, tasarımlarınızın hepsi var. Bunlar neymiş? Bunlar hala bir olmamış şeyler. Neyse boş verin. Bunları yapmamışım. İşte böyle uygulamalar, şablonlar, fotoğraflar, her şey var burada. Mesela yeni bir tane tasarım oluşturalım. Afiş. Ben afiş yani en çok. Şimdi buradan koronavirüs. Virüs. Yani artık bunlardan sıkıldıysanız artık evde duramıyorsunuz. Ama çıkmayın sakın. Sakın. Bu uygulamaya girin. Buradan koronavirüsle şey yapın. Mesela bu.
İşte koronavirüsle bir afiş yapın. Onu nasıl birine göndereceksiniz bilemiyorum ama yani herkese gönder diye bir şey var mı? Ben de bunu yani diğer videoda gösteririm. Diğer video korku oyunu olacak. Ondan sonraki herhalde bu olur, bilemiyorum. Yani bunu o aslında dışarı çıkma. Ha. İşte bu böyle bir şey arkadaşlar. Mesela bu şu. Aha, bu şeymiş mesela. Ne yapmanız gerekiyor? Herhalde ellerinizi sabunlayın. Ağzınıza burnunuza dokunmayın. Bunu anlamadım. Çok İngilizce bileceğim yok yani. Bakın bunları da silebiliyoruz. Mesela sil. Buraya bunu da sil. Bunu da sil. Eğer böyle bu arka planını çok beğendiyseniz bunların hepsini silebilirsiniz. Şöyle. Ben neden silemiyorum anlamadım da. Bakın mesela. Silsene kardeşim. Neyse, bunlar herhalde özel olduğu için bunları silip böyle de koyabilirsiniz. Ciddiyim, bakın arka planlarda çok güzel var. Hepsini bir göstereyim size. Mesela böyle oluyor, böyle böyle. Benim en beğendiğim şu. Şu anın bu. Biraz daha aşağı ineyim bakalım. Ateş de iyiymiş de. Bu ne? Bu ne gereksiz bir şey de abi, iyiymiş gene de. Mesela bu da iyi. İşte böyle bir uygulama bedavaya cidden yapabiliyorsunuz. Şimşek, ani baskın. Gördüğünüz üzere burada baya bir şeyler var. Yani o profesyonel şeyler hep burada yapılıyor arkadaşlar. Pazar sabahı kahvesi. Birçok şeyi burada yapıyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz üzere offline, offline, online falan. Buradan oyun şeyinizi yapabilirsiniz bedavaya. Bu arada bir şey yok, söylemeyeyim, tamam. Uygulamayla ilgili değil zaten, bu bilgilendirici metin olduğu için. Metin değil aslında, video. İşte yani buna giriş yapamadınız. Yani hatta buraya şunu da yapsanız olur. Buraya bakın arasına, yani nasıl yani yapamıyorsunuz. Canva yazın. Ne? Daha demin ulaş. Neyse. O zaman buraya canva.com. Bu kadar. İndirmenize gerek yok. Zaten o sizi otomatik kaydediyor. Ama kaydetmiyoruz diye korkarsanız hemen benim yaptığım indir yapın. Tekrar göstereceğim. Bir tasarım oluşturalım. 9 dakika olmuş. Bir dakika kaldı videonun bitmesine. Mesela ben hızlıca bir saçma bir şey. Bunu şuradan bakın. Şurası.
Şu kalbi görüyorsunuz değil mi? Onun şurası işte. Buradan kırpma ve şeyleri yapın. İsterseniz yapmayın o şeysini. Adsız falan diyor. Ben bunu iptal edemiyor muyum? Edemiyorum. Bu pro'ydu bu arada. İşte bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.